Viraj dönerken dikkat et yolda, güvenli dönmek için bir bilimi kodla. Sürtünme kuvveti yol tutar lastiği, fizikte denge bu hareketin gücü. Yatay düzlemde dönme dengede, sürtünme kuvveti kuvvetin temelinde. Düşey düzlemde yer çekimi etkiler, virajda denge böyle sağlanır. Virajda hız sürtünme önemli, güvenli dönüş için formüller söylenir. Fizikte hareketin sırrı burada, düzenli hareket güvenlik şartı. Virajı güvenle dönme şartları, sürtünme kuvveti ve hareketin halleri. Fizik anlatır doğanın kuralını, dengenin yolu bu hayatın akışı. Fizik bilimi yolda rehberin, virajda dikkat hızla yarışın. Biyoloji değil ama güvenlik sırrı, çembersel harekette yaşa huzuru. Bu şarkıyla öğrendin virajın kurallarını, sürtünme kuvveti ve dönüş dengelerini. Fizikle anla hareketin sırlarını, yaşam sürer güvenle, dikkatle her an.